Bugün ben bir sürprizle karşılaştım. Saadet arkadaşıma gelmiştim. O da mantı yapıyorlarmış ama değişik. Soğanı kavurmuşlar böyle, soğanlı mantı yapıyorlardı. Biz de Çerkezce bzın halame deriz buna. Gedike halamenin bir değişik versiyonu bu da. Burada da pshaleve var. Kimisi patatesli, kimisi peynirli. Türkler yani normalde halk dilinde pro diyorlar. Bizde de patatesli, peynirli. Bakalım, görelim, yiyeceğiz biraz sonra. Evet, soğanlı pişirdiğimiz böyle haşladıktan sonra biraz da soğanları dışına çıkmış. Ama acayip lezzetli oldu. Yedik, tattık. Müthiş olmuş. Arkadaşlar, çok üzgünüm. Depremzede olan Elbistanlı Betül hocanın evindeyiz, bahçesindeyiz ve Elbistan'ın, Maraş'ın özelliklerini, yani bu mesela tarhana, bu da kurabiyesi, dondurması. Allah razı olsun, ikram etti. Bahçesinde bizi ağırlıyor hocamız. Çok da güzel bir bahçesi var. Burada hem depremzede hem de insanlara kendisi buradaki insanlara yardımcı oluyor. Kur'an'ı öğretiyor, sohbet ediyor onlarla. Şahane bir insanla tanıştım. Çok sevdim yani. Rabbim bütün depremzedelere yardımcı olsun. Allah'a emanet olsunlar hepsi de. Bizler de inşallah.